Günaydın. Dün Amerikan hisse senedi piyasaları olumlu bir kapanış yaptı. %0,5'a yaklaşan primler görüyoruz. Nasdaq tarafı zaten 200 günlük seviyeye ortalamasının üzerinde kalmayı başarmıştı. Son hareketle 50 günlük ortalamasında rahat bir şekilde geçti. S&P tarafına baktığımızda yine kapanış itibariyle baktığımızda üzerinde bir kapanış yapmış durumdayız. Dow Jones'ta da benzer bir durum söz konusu. Dolayısıyla bütün piyasalarda pozitif bir kapanış olduğunu söylememiz mümkün. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş bilanço açıklamaları geliyor. Dün Johnson Johnson açıkladı. Wells Fargo'dan geldik. Bugüne baktığımızda Bank of America, BlackRock gibi önemli finans sektörünün temsilcileri, bir zamanlar son derece popüler bir hisse olan Netflix ve tabii hepsinden biraz daha ağırlığı olan endüstriyel ve teknolojik bir şirket diyebileceğimiz Intel açıklama yapacak. Dolayısıyla piyasa açısından baktığımızda önemli bir bilanço günü diyebiliriz. Tabii bunun dışında Twitter'la ilgili spekülasyonlar vesaire de vardı. Gerçi o konu tartışılır ama Google'ın, Goldman Sachs'ın, eBay'in, Citi'nin de yarın bilanço açıklayacağını hatırlatmak lazım. Yine bugün ekonomik veri olarak Amerika'ya baktığımızda PPI geliyor, endüstriyel üretim vesaire geliyor ama onun ötesinde özellikle Yellen'ın konuşması kritik olacaktır. Tabii şunu unutmamak lazım. Cuma günü aslında genel bir havayı verdi bize. Eylül ayına işaret edecek veya Aralık ayına pas geçeceklerini işaret edecek netlikte bir açıklama yapmayacaktır. Ama biliyoruz ki şu ana kadar Yellen'ın açıklamaları bir toparlanma olduğunu kabul etmekle beraber detay kısımlarında bazı problemler buluyor. Örneğin dün Beyaz Saray'ın açıklamasında GDP'nin aşağı çekildiğini gördük. Bu noktalar üzerinden giderek cevaplamaya çalışacaktır. Ben Eylül ayına işaret edecek netlikte herhangi bir açıklama yapmasını beklemiyorum. Yani piyasayı bozacak bir açıklama, netlikte açıklama gelmeyecektir diye düşünüyorum. Tabii Perşembe, geçen cumaya oranla çok daha net bir şekilde sıkıştırmayı da deneyeceklerdir. Onu unutmamak lazım. Kısacası S&P tarafına tekrar geri dönersek ben bilançolarla seviyeye baktığında bir uyumsuzluk olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla aşağıya doğru oynama niyetindeyim. Buradaki hareketlerimi short yönünde yapmayı düşünüyorum. Şu anda da baktığımızda short seviyelerine zaten gelmiş, yaklaşmış durumdayız. Bugünkü hareketinde biraz eksiye doğru olmasını bekliyorum.
Çin tarafına hemen bahsetmemiz gerekiyor. Bu tarafta sabah zaten çok detaylı bir şekilde maili geçtim. En azından endüstriyel üretim ve perakende satışlardaki toparlanma da Haziran toparlanması da pozitif bir gelişme. Bunu not etmek gerekiyor. Ama hisse senedi piyasasının ilk tepkisine baktığımızda satış olduğunu görüyoruz. Tabi burada henüz sağlıklı bir piyasadan bahsetmek de mümkün değil. Ama diğer hisselerde tam net bir şekilde açıklığında satışların devam etmesini beklediğimi ve hatta şu dibi de kırmasını beklediğimi, en azından test etmesini ve kırmasını beklediğimi söylemiştim, paylaşmıştım. Bu görüşümde herhangi bir değişiklik de yok. Çok kısaca şu IMF'in Yunanistan raporunu da göstermek istiyorum. Aslında çok uzun bir rapor değil, tamamını okumakta da fayda var ama burada söyledikleri biz değil siz suçlusunuz, şayet dediklerimizi yapsaydınız şu anda işler yolunda gidiyor olacaktı şeklinde bir açıklama var. Bazı rakamsal gerçekler paylaşılmış. Son noktada da söyledikleri şey aslında çok net, sürdürülemez bir borçlanma, borç yükü var. Dolayısıyla ya vadeyi uzatacaksınız ki burada da 30 yıl gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Zaten şu anda EFSF'nin ve bundan sonra ESM'nin ödemeleri 2020-2022 döneminde başlayacak. Son derecede düşük oranlar. 30 yıllık bir uzatma gerçekten bana çok zorlama gibi geliyor. Belki pek çok noktada Yunanistan başarılı olursa Avrupalıların dayattığı planda böyle bir durum söz konusu olabilir. 3A'nın altında, üzerinde herhangi bir seviyeden borçlanmak mümkün değil. Dinamikleri sürdürülemez hale getirir diyor. Çünkü oran çok yüksek. Diğer opsiyonlarda işte görüyorsunuz bütçe transferleri ve saç tıraşı. Bunu da sizin seçiminize bırakıyorum diyor IMF. Muhtemel burada pratikte olacak olan şey de borçların silinmesi, saç tıraşı veya default ama diğer alternatiflerin ben çalışabileceğini, başarılı olabileceğini çok mümkün görmüyorum. Parite tarafında hala kritik seviye, dün kötü gelen, zayıf gelen retail sales'e rağmen, ki şunu tekrar söylemek gerekiyor. Retail sales toplam tüketici harcamalarının %25'i, en iyi dönemde %25'i 17'lere falan da geldiği şeyler vardır. Ne oluşturur? Dolayısıyla piyasanın aşırı kötümser bir tepki vermemesi anlaşılabilir ama parite üzerinden bakarsak şuradaki resmi net bir şekilde görüyorsunuz. Önce trend çizgisinin de üzerine çıkacak bir Hareket gördük. Ardından bu Yunanistan anlaşmasıydı. Altına kaydı. Dün gelen veriyle beraber 10.50'lerin üzerine çıktık. Ama kapanış itibariyle yeniden altına kaydı. Şu anda da 1.10'lar civarındayız. Şu görüntü aslında daha aşağıya doğru gidecek bir teknik görüntü. Ama ben opsiyonların ısrarla çok net yukarıya gitmesi ve spread'de de henüz yeni bir dibe işaret olmaması nedeniyle shortlamıyorum. Hata yapıyor da olabilirim tabii ki. Ama yukarıya doğru bir hareket beklentimi, 12.60'lara doğru bir hareket beklentimi koruyorum hala. Çok kuvvetli bir euro alışı gözüküyor piyasada ama bunun fiyatlamaya yansımadığını görüyoruz. 1.0960'lar kırıldığı zaman bu görüşümün yanlış olduğunu kabul edip kenara çekilmem gerekecek. Hemen altın tarafına da bir göz atalım. Orada da aslında benzer bir problem gördük. Gelen verinin zayıflığına rağmen altının tepki veremediğini görüyoruz. Burada beni daha önce de söylemiştim. Son bir haftadır ürküten şey altın hisselerinin ısrarla her gün geriliyor olması. Dün de bir toparlanma denemesi yaptı ama ona rağmen kapanış itibariyle bütün primini geri verdi. Bu altını da aşağıya çekecek bir gelişme. Dolayısıyla altında çok yukarıya doğru bir hareket beklemiyorum. Şimdilik burada hala 1143 beklentimi korumanın makul olduğunu düşünüyorum. Petrol tarafında söyleyecek şu an için çok fazla bir şey yok. Burada da aslında Euro Yunanistan'a benzer bir durum gördük. Açıklamadan önce, yani anlaşmanın yapacağının netleşmesiyle satışlar geldi. Dün itibariyle de açıklama yapıldı, anlaştık denildi. Bir toparlanma yaşadık. Çok yukarıya gidecek midir? İran konusunda şöyle bir akış olacak muhtemelen. Rakamlar değişiyor ama 30 ile 40 milyon varillik bir stoğu olduğu söyleniyor. Önce bu piyasaya gelecek, ardından 2015 yılı içinde olası gelebilecek olan üretim fazlası 200 bin varil civarında. Biraz daha 2016'ya kayarsak bir yıllık dönemde bakarsak 600 bin varillik bir artış söz konusu olabilir. Bu büyük ölçüde yavaş yavaş fiyatlandı diye düşünüyorum ama Çin'deki bir yavaşlama, dolarda olası Eylül ayından sonra gelecek olan kuvvetlenme, bu gibi unsurlar bence fiyatlanmış değil. Dolayısıyla yukarıya doğru çok kalıcı bir hareket hala beklemiyorum petrol tarafında da. Herkese iyi günler diliyorum.